Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda e, Kutsal Şövalye'nin hazinesi denen, yani bizim tabirimizle yumurta etkinliğinden bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki burada bir yumurtayı açıyoruz. E, bildiğiniz normal çark çevirmeye benziyor aslında, misal hani örnek verecek olursak. Biraz çark çevirmenin e, yumurta hali ve ekipman kasılan hali gibi düşünebiliriz burayı arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bize e, ekipman malzemeleri veriyor. E, taslak kısmı çıkan malzemelerden veriyor, hız veriyor ve size bir, burada bir tane de seçme şansı sunuyor. E, mesela burada eğer e, atlı mainseniz, atlı silah kasmak istiyorsanız atlı için, piyade için bunu ve okçu için de bunu seçme şansınız var arkadaşlar. Ben okçu oynadığım için ve okçuya kasmayı düşündüğüm için bu kısmı seçtim arkadaşlar. Ayrıyetten takı kısmı da var. Burada da iki adet takı koymuşlar. E, bence bu takıları e, buradan kasmak yerine şimdi yeni gelen K V K'dan kasmak biraz daha mantıklı. Ee, onun için bence buradan bu iki üçlü silahlardan hangisi mainseniz, ya ileride çünkü bunu elbet kasmanız gerekecek arkadaşlar. Ee, az buz bir e, stat vermiyor. Burada yirmi savunma statı veriyor. Mesela misal okçuya, piyadeye yirmi saldırı veriyor. Atlıya yirmi saldırı veriyor ki süvariler için kesinlikle lazım. Yani saldırı süvariler için önemli. Piyade için çok uçuk bir e, önemi yok yani illa saldırı olması ama tabii ki Guan Yu gibi, işte Harold gibi komutanlarınız varsa tabii ki saldırı da önemli burada. Gene İskender gibi komutanlara saldırı e, kullanmak gerekiyor. <clears throat> Buradakinde de gene okçuya savunma derseniz ki hani çok çok önemli mi? Şöyle e, yani garnizon olarak kullanırsınız önemlidir. E, açık alan içinde en azından ordunuzun daha fazla dayanmasına, daha fazla tank olmasına sağlar. Mesela yirmi burada savunma statı demek şu demek. Yani bir komutandan gelen statın yarısı neredeyse, mesela bir Artemis e, baz alalım. Artemis yirmi savunma, yirmi sağlık veriyor. Direkt Artemis'in verdiği o yarısını, o verdiği statın yarısını direkt ben bu silahtan da ekstradan alabiliyorsunuz yirmi savunma olarak. Onun için e, bir de kritik atarsa tadından yenmez tabii ki. Burada kritik attığı takdirde direkt ben altı, altı stat daha veriyor herhalde. yirmi altı mı oluyor, yedi stat mı öyle bir şey. yirmi altı yirmi yedi falan oluyor yani buradaki olay. Tabii o çok zor ama ihtimaller var. Bunları seçebiliyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben şu yedi kere falan e, açtım. Burayı on yaptığınızda da burada taslak kısmı tercih sandığı geliyor beş tane. Onu da şimdi hep beraber göreceğiz. Ben şimdi beş tane daha şuradan açacağım. E, zaten burada yüzde yirmi indirimli olarak şey yapıyor size. E, iki bin dört yüz gem bence çok uygun. Hani fiyat olarak düşündüğümüzde ben, ben uygun olarak görüyorum. E, ne diye, niye diye soracak olursanız, yani e, ekipman kasmada en uygun etkinliklerden biri olarak benim gözümde bu etkinlik var.
E, yani gem yatırılarak kasılan çark gibi düşünün aynı misal. E, burada zaten ücretsiz bir, her gün ücretsiz bir kere mi veriyor? Ne yapıyor? Buradan da normal isterseniz bir kere isterseniz beş kere açabiliyorsunuz. Bir kere açtığınızda ilk açışta bir iki yüz müydü? üç yüz geme yarı fiyatına herhalde. Yani üç yüz geme bir kere açıp bu altı yüze çıkıyor. Ben bir kere açmıştım. Sonra e, beş açışta iki bin dört yüz. Bu tabii ki giderek katlanıyor. Yani e, ucuzlamıyor, daha pahalanıyor. O günlük e, hakkınız e, seksen beş kalmış. Bugün hakkınız seksen beş kaldı diyor. Ben zaten şuradan sadece e, şeyleri hakka saymıyor herhalde. Şu e, ilk ücretsiz açtığım ve üç yüz açtığımı saymamış. doksan hak vardı herhalde. beş tane açınca direkt ona saymış arkadaşlar. E, şimdi şu beşi daha açalım. Etkinliği bakalım buradan neler çıkacak. Evet. Şurada bana e, gördüğünüz gibi ekipman bakımında bir de hani şey de veriyor. E, hız da veriyor veya işte şuradan gördüğünüz gibi e, gıda falan şey, bunlar da az buz değil yani. Verdiği gıda az buz gıda yani gelmiyor. Şey oyuncular için de kötü değil yani. Böyle T dört oyuncular için de kötü, kötü bir etkinlik değil. Sonuçta T dört oyuncuların, e, daha T beş açamamış oyuncuların bu kaynağa çok ihtiyacı var. Ve burada verdiği kaynak da öyle az buz bir dördüncü seviye kaynak veriyor arkadaşlar. Öyle az buz bir e, seviye kaynak vermiyor. Gene hız size lazım. Buradan hem kaynak hem hız hem de ekipman kasacaksınız. Onun için illa T beş oyuncu yapar diye bir şey yok bu etkinliği. T dört oyuncuysanız siz de yapmanız gerekiyor. Hemen şunu da toplayalım. Birazdan bunu da açacağız. Gördüğünüz gibi taslak kısım tercih sandığı beş tane. Bundan da birazdan göreceğiz. Zaten şurada ihtimalleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne, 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 ne şekilde ne kadar ihtimalle düşebiliyor. Burada en yüksek ihtimal olan zaten kaynak sandığı. E, ve on beş adet veriyor bundan. Baya baya iyi. E, üç saatlik hızlandırma zaten bu tarz ödülleri arttırması gerekiyor oyunun arkadaşlar. Yani kaynak ödüllü etkinliklerde olma. Neden, neden diye soracak olursanız yani verdiği kaynak miktarını. E, şimdi K V K'ya giriyorsunuz. T beş oyuncusunuz. Direkt ben milyar gidiyor kaynak. Yani bu milyonu geçtim, milyar gidiyor yani. Hani çok savaşlar hararetli olduğu için inanılmaz kaynak gidiyor. Onu karşılamak adına da bu tarz etkinliklerde bu tarz kaynaklara ihtiyacımız var hepimizin. Yani T dört oyuncunun da var. O da bina geliştirecek. Araştırmasını yapacak. Hızlandırma üç saatlik hızlandırma ihtimali on iki. Ya bence çok karlı bir etkinlik olarak görüyorum bu etkinliği. E, hızlandırma verme miktarı, kaynak verme miktarı çok iyi. <coughs> Ekipman malzeme tercih sandığı. Burada mesela bir x olanı e, yani burada gördüğünüz gibi yüzde on ihtimal yapmışlar. sekiz saatlik hız yedi. E, ekipman malzeme tercih sandıkları yüzde yedi, yüzde yedi, iki ve üçlü şekilde. E, buradan istediğiniz epik, epik ekipman şeyi geliyor malzemesi. Ve istediğiniz şekilde istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Mesela neye ihtiyacınız varsa bunları e, hemen açmayın derim arkadaşlar. Bu tarz sandıklar, seçim sandıklarını tutun. E, yarın bir gün bir ekipman yapacağınız zaman o eksik kalan tarafı onlarla açarak tamamlarsınız. Hani gidip de şimdi kafaya göre açmak mantıklı değil. Yani neyin ne, ne zaman ihtiyacı olacağını ileride bilemezsiniz. Onun için ben e, daha ekipmanı yapmadan, yani yapacaksanız, o an yapacaksanız kullanın, açın. O şekilde daha mantıklı geliyor bana.
E, taslak kısmı, e, tercih sandığı, taslaklar biraz daha zor geliyor mesela. Bu e, epik e, taslakların epik kısımları geliyor. Epik'te de yani biraz daha kolaylaştırabilirler. Şunu biraz daha fazlalaştırsalar bu, bu kısmı biraz daha iyi olabilir. Çünkü taslak yani epik taslakları elde etmek gerçekten zor. Efsanevi zor, epik iyice zor. Biraz daha kolaylaşabilir. E, sekiz saat hızlandırma e, iki adet yüzde dört, on beş saat iki adet yüzde üç. E, seçtiğin hazine, bu ben gördüğünüz gibi bir ok seçmiştim. Ondan gelme ihtimali yüzde beş diyebiliriz, yani yüzde dört nokta sekiz. Bana şu ana kadar hiç gelmedi. Yani on, on kez belki başkaları olsa gelebilirdi. Bana on, on hakta hiç gelmedi. Seçtiğin hazineden beş adet veya on adet baya baya düşük. Yani yüzde iki, yüzde sıfır nokta yedi gibi rakamlar. Ama gelse var ya çok on numara olur. Yani şunların geldiğini düşünün. Direktmen e, sevindirici. Evet. Şimdi e, bu çıkan şeyi inceleyelim bir de. Ekipmana gelelim. Bakın bana şundan altı tane çıkmış. on, on çevirme, on on iki çevirmede altı tane bundan çıkmış. Ee, kaynağa baktığımızda da şundan da herhalde, onda oradaki yok bu. Şu. Bakın bundan da mesela e, bir kere açtığınızda mesela kullan dediğinizde buradan seçebiliyorsunuz istediğiniz, ihtiyacınız olan kaynakları. Yani bu da çok karlı. Yani beş yüz K veriyor misal. on beş tane mi veriyordu? Öyle bir şey veriyordu herhalde bir tane bundan. Ee, ekipmana gelelim. Kullan diyelim. Bakın burada yani en kötü ihtimal bunu yapın. Buradan kendi istediğiniz e, taslağa çıkmasa bile yani on, on tane hakkınızı kullanın bence. E, ben burada mesela okçuyu seçeceğim. Benim zaten dokuz tane varmış. beş daha ekledim. Ya yarın bir gün ben bunları kasacağım yani zaten her halükarda kasılacak. E, şu anda on dörde çıkarttık miktarını. Ya onun için bu etkinlik bence e, çok karlı. En kötü ihtimal dediğim gibi yani şu onluyu açmanız bile size beş K gibi bir geme e, tekabül etse. Daha mesela dört sekiz yüz de hani iki kere beş beş açsanız e, beş K geme siz hem ondan beş tane alıyorsunuz. Yanında işte bu e, ekipman sandıklarıdır, kaynağıdır, hızıdır veya burada gördüğünüz e, tercih taslak kısımlarıdır falan filan, bunlarla beraber bence karlı çıkıyorsunuz. Ben zararlı olduğunu düşünmüyorum bu etkinliği. Zaten burada balinalar bu etkinliği seksen hakkı varsa deli gibi tak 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 basıp yapıyordur yani. Burada e, çok uygun. Onlar için emin olun uygun yani. Çünkü bu, bunu elde etmek için mesela şunun bir tanesini elde etmek için arkadaşlar bakın V I P Shop'ta ne kadar? Ben size hemen göstereceğim. Oradan anlayacaksınız kaç gem olduğunu. Zaten V I P Shop'larda da e, yani nasıl diyeyim size, Normalde uygun gözüküyor ama mesela şuradan, bu da rastgele yani. Bakın. <laughs> Rastgele mesela e, piyade silaha atacağı garantisi yok da bin beş yüz gemi alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane, şunun bir tanesini bin beş yüz gemi alıyorsunuz. Bu da şunlardan herhangi birinden bir tane bir adet size atıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısımlardan veya attı da aynı şekilde e, cehennem çölü tüfeği bilmem ne bilmem ne. Yani bu da okçu. bin beş yüz gem veriyorsunuz arkadaşlar bundan. Yani beş tane alabilmeniz için zaten burada yedi bin beş yüz gem vermeniz lazım. Ki o beş tane de silah çıkacağı garantisi yok. Ve sadece burada bunu alarak e, bunlardan sadece ve sadece e, taslak kısmı elde ediyorsunuz. Yanında bir hız, bir kaynak bilmem ne yok. Orada hem kaynaktır, malzemedir, şeydir. Onun için karlı yani. Hani bunu e, kıyaslamasını yaptığınız zaman ki burada yüzde elli de indirimli yani. V I P, V I P dükkanında genelde indirimli ürünler. Ona rağmen yani buradan karlı olduğunu çok rahat şekilde göz, yani gözle görebiliyoruz. Yani bunun ne kadar karlı olduğunu. Mesela şuradan beş tane açıyorsunuz. E, hatta yani şu kırk beşe kadar bile gidilir, gidilir mi? Gidilir. Ama bence e, çok sık sık gelen bir etkinlik değil ama geldiği zaman kesinlikle şu beşi yani onu, onu yapıp şu beş taneyi alın. Yanında da şansınız yaver gider de çıkarsa e, en azından otuzlu kısmı tamamlayın. Kö, kö, yani cebinize koyun e, bu etkinlikte. Diyerek artık yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim gözümde en karlı e, ekipman etkinliklerden biri olabilir. O zar etkinliği falan vardı biliyorsunuz. Hani zar falan atıyorduk. Onlar falan çok iyi değil bence. Bu daha iyi geldi bana. E, onun için bunu size tavsiye ediyorum. Daha uyguna geliyor yani bu hesap yaptığımız zaman. E, hepiniz kendinize bakın. Gene yorumlar kısmına sorularınız varsa sorabilirsiniz. Gene sizin de yorumlarınız ne? Onları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Hoşça kalın.